Beauty Ekran'da bugün birlikteyiz. Nasılsınız? Çok iyi olacağız bundan sonra çünkü gardırobumuzu detoks yapacağız. Kendini iyi hissetmenin en iyi yollarından biri detokstur. Evet, detoks niye yapmalıyız? Aslında hiçbirimiz gardırobumuzda artık yazlık giyinilecek, kışlık giyinilecek diye ayırt edilmiyor. Mesela kıyafetim benim yazlık bir elbise, yazlık bir hırka ama kışlık bir botla giyindim. Ama çıplak tenime giyindiğim için hafif mevsim geçişleri için mükemmel bir kombin. Demek ki çok kalın olan kıyafetlerimizi sadece kaldırıyoruz kış ve yaz olarak ve mayolarımızı falan çıkartıyoruz. Değil mi yaz ve kış olarak? Buna göre ne yapmalıyız? Neden bunu yapıyoruz? Nedir bunun püf noktaları? Bunlardan bahsedeceğiz bugün. Gardırop detoksuna nasıl başlıyoruz biliyor musunuz? Evet. İlk başta güzel bir müzik koyuyoruz kendimize. Kendimizi rahatlatıyoruz. Yanımıza da böyle sıcacık bir çay ya da kahve alıyoruz. Çünkü uzun bir gün olacak bu. Kağıt kalemimizi unutmayalım. Yazdığımız her şey kalıcıdır. Not etmemiz gerekir. Sakın aklımıza güvenmeyelim. Çünkü o kadar çok şey oluyor bitiyor ki uçup gidebilir. İkinci yapacağımız şey, yatağımızın üzerine boşaltıyoruz. Yerleri temizliyoruz. Bütün dolabımızdaki her şeyi dışarı çıkartıyoruz. Havalandırıyoruz. Kaldırmamız gerekenleri, o kalın kıyafetlerimizi ya da çok ince mayo kıyafetlerimizi, mayo üstlerimizi kaldırıyoruz. Şapkalarımızı. Özlemek için kaldırmak istediğiniz bazı şeyler de olacak. Onlardan da bahsediyor olacağız. Gardırop detoksu neden yapıyoruz? Aslında neden yaptığımızı biliyor musunuz? Kışlıkları, yazlıkları kaldırmak, çok kalınları kaldırmak ya da çok inceleri kaldırmanın yanı sıra kıyafetlerimizi özlemek için yapıyoruz. Aslında özlediğimiz kıyafetlere bir şans daha vermiş oluyoruz. Arkadaşlar, insanların çoğu gardıroplarının %80'ini giyinmediklerini biliyor muydunuz? %20'sini giyiniyorlarmış. %20'si için de o kadar para harcamaya ya da bu kadar büyük yerler işgal etmeye gerek var mı? Hayır, biz bundan sonra %80'ini giyineceğiz, %20'sini giyinmeyeceğiz gardıroplarımızı. Nasıl yapacağız biliyor musunuz? İlk başta yazarak. Nasıl olmak istediğimizi yazacağız. Bu sezon nasıl olmak istiyorsunuz? Ben mesela kesinlikle birazcık doğaya önem veren, ekolojik giyinen, kendini efendime söyleyeyim görüşleriyle ifade eden, o yüzden biraz profesyonel ve sonbahara uygun göstermek istiyorum. Çünkü mevsimine göre giyinmek aslında insanı biraz daha uyumlu ve akışkan gösterir. Zıt giyinmek de daha dinamik gösterir. Evet, geliyoruz. Mesela renklerime bakın. Tam sonbaharın renkleri. Nude renkler. Yani ruju sürersiniz, böyle kırmızı bir rujunuz vardır. Parıl parıldır. Ondan sonra birazcık böyle onu peçeteyle alırsınız. O biraz daha doğallaşır. İşte doğal renkler, o yaprağın üzerindeki renkler gibi renkleri tercih ediyorum ki daha uyumlu olayım diye. Niye uyumlu olmak istiyorum? Çünkü şu zamanlar pandemi dönemi. Yarın ne olacağız bilmiyoruz. Belki sokağa çıkma yasağı olacak, belki olmayacak. Ne yapacağımızı bilmediğimiz için daha kendimizi iyi hissedeceğimiz, kendimizi içinde Yumuşak hissedeceğimiz, bazı zarif hissedeceğimiz kıyafetleri seçmemiz bence doğru olacaktır. Evet, gardırop detoksunda ne yapalım arkadaşlar? Şimdi gardırop detoksunda nasıl bir tarza sahip olmak istediğimize karar verdik değil mi bu sezon? Neler yapmak istiyoruz, neler etmiyoruz. Eskiden böyle stiller vardı. İşte elegan olayım, klasik olayım, spor olayım. Hayır, bunların hepsi olabilirsiniz. Bir insanın birden fazla stili olabilir. Zevki aynıdır. Bir de gardırobunuzda kıyafetlerin renkleri birbirine uyumlu olursa çok daha rahat, çok daha böyle sabah kalktığınızda ne giyinsem derdinden vazgeçerek çok daha rahat kombin yapıyor olabilirsiniz. Evet, gardırop detoksu derken detoks çok önemli bir nokta. Detoks ne demek? Sizin giyinmediğiniz, hayatınızda sizi aşağı çeken virüslerden kurtulmak. Gardırobun da virüsleri var. Neler biliyor musunuz? Arkadaşınızın size aldıkları. Evet, ay arkadaşım almış vermeyeyim. Kullanmadığınız her şey sizi aşağı çeker. 2. Çok para verip aldıklarınız. Kullanmıyorsanız çok para vermenin nasıl bir mantığı var? Aslında düşüneceksiniz. Bir şeyi aldığınızda kaç para verdiğinizin doğru orantısı olarak kaç kere giyineceğinizi düşünmelisiniz. Yani bir şey 10 lira bile veriyorsanız, bir kere bile giyinmiyorsanız o çöp demektir. Ama bir şeye çok para veriyorsunuz ama 5 sene 10 sene giyineceksiniz, o zaman değer demektir. Matematik bu alacağımız şeylerde. Gelelim kullanma olayına. Kullanıp kullanmadığım ben nasıl hatırlayacağım? Günler çok çabuk geçiyor, kendi ismimi bile hatırlamıyorum diyor olabilirsiniz. Benim bir yöntemim var. Ben aslında ne yaparım biliyor musunuz? Askıları kendime doğru asarım. Yani aslında normalde askılar böyle atılır, asılır. Gördüğünüz gibi yani duvara bakarak asılır ama ben bunları kendime dönük asarım. O 3 ay içerisinde yapacağım gardırop detoksunda ters dönmüyorsa ver beni ver beni sat beni sat beni diyordur. Çünkü ben onu kullanmamışım demektir. Kullanmadığınız şeyleri mutlaka hayatınızdan çıkartın. Hafifleyeceksiniz, zayıflayacaksınız ve çok daha da işlevsel hareket ediyor olabileceksiniz. Evet, eşyalarımızı yatağın üzerine çıkardık. O kıyafetlere bakalım. Bir daha giyinecek miyim? Nerede giyinirim? Şu anki hayatımın hareket sistemine, hedeflerine, duygusuna sahip mi o kıyafet? Gerçekten beni yansıtıyor mu? Bunları düşünün. Eğer değilse ihtiyacı olanı verebilirsiniz. Efendime söyleyeyim satabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Değişik bir işte kendiniz do it yourself, değişik bazı şeylerini değiştirerek istediğinizi yapabilirsiniz. O zaman vereceklerimizi, atacaklarımızı, değiştireceklerimizi başka bir yere koyacağız. Yani ayırmak üzere. İkinci yapacağımız şey, kuru temizlemeye verilecekler, terziye verilecekleri mutlaka ayırmak zorundayız. Ondan sonra düzenleme işi geliyor. İhtiyacımız olanları Bakacağız dolabımıza neyimiz var neyimiz yok bu sezon için. Eğer ihtiyacımız olan parçalar varsa işte kalem kağıt burada giriyor işin içine. Yazacağız. Mutlaka yazmalısınız. Ondan sonra bu gardırop detoksu bittiğinde internetten, Pinterest'ten bir bakın kimler onu kullanıyor, nasıl kullanmışlar, onu gerçekten istiyor muyum? Biraz araştırma yapın içerisinde ve aldığınızda da üzerine bir çek işareti koyun. Ama emin olduğunuz şeyleri mutlaka çek işareti koyun. Yoksa beklesin. Zaman verin gardırobunuza. Zamanla üzerine yavaş yavaş yeni ürünler, farklı şeyler koymak için. Evet, gelelim başka türlü bir düzene. Ne yapacağız? Birincisi, bütün askılarınız aynı olmalı. Hayatınızda, işte evinize, arabanıza, işte çantalara yaptığınız yatırımı lütfen askılara da yapın. Ben siyah askı seviyorum. Aslında gardırobun beyaz olması daha çok sevilir. Çünkü kıyafetlerimiz siyah olduğu için o siyahta siyah kaybolur. Fakat bizim beyaz olursa gördüğünüz gibi kıyafetler öne çıkmış olur. Askılarda en önemli şeylerden bir tanesi de kaymaması, kıyafeti güzel tutuyor olması ve kıyafetleri göz hizasında aynı düzene getiriyor olmasıdır. Ceketler, gömlekler yukarıda, pantolonlar aşağıda asılı durmalı. O zaman çünkü baktığınızda kendinizi daha iyi hissedersiniz. Bu mutfak gibi. Tencereleri yukarıda görüyor musunuz? Aşağıda duruyor. Mesela bardaklar yukarıdadır hep. Aynı mantık çünkü içtiğimiz yer, pişirdiğimiz yer. Bunun gibi. Kendinize güzel bir giyinme mutfağı hazırlayın lütfen. Evet, renk sırasına dizilmiş bir gömlek dolabı. Gördüğünüz gibi beyazlar birlikte, açık renkler ve koyu renkler. Ben bütün desenleri bir araya koymayı sevmem, kafam karışır. Desenlerin yanına, yani renklerinin yanına desenleri koymayı çok daha fazla severim. Evet, gördüğünüz gibi böyle olduğunda çok daha iyi. Karışık halini göstermek istemiyorum. Çünkü biz pozitif yönde evriliyoruz. Herkesin gardırobu karışık. Karışık bir şey güzel değil, düzenlisi güzel. Evet, gelelim bazı şeyleri kutulamaya. Kutulamak çok önemlidir. Ben kutu çok kullanırım. Çünkü her şeyi görmek istemem. Bazı şeylerimiz, bazı eşyalarımız, bazı parçalarımız çok fazla böyle birbirinin rengi çok değişiktir, değil mi? Cinsi farklıdır, şekli farklıdır, kumaşı farklıdır. Onları kutulamayı tercih ediyorum. Birazdan kutuların içine gireceğiz. Evet, ben fularlarımı, kaşkollarımı, atkılarımı, daha yumuşak olan şeylerimi genellikle kutulamayı severim. Bazıları etiket yazmayı sever. El yazım çok güzel değil diye yazmıyorum ama siz de yazabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi biraz fazla var. Bundan 2-3 kutu var bende. Havalandırdığımız kıyafetleri mutlaka aynı renkte, aynı boyda, aynı cinste olmak üzere elbise askılarına koyuyoruz ve kapatıyoruz. Diğerlerine yer açabilmek için. Arkadaşlar, jean asılmaz. Jean kıvrılır ve katlanır. Çünkü jean'in aslında buruşuk ya da düz olması hiç önemli değildir. Jean'i böyle sosis sistemi yaparsanız hem yerden kazanırsınız hem de giyindiğinizde daha doğal durur. Ben genellikle bu sistemleri kullanıyorum jeanlerim için. Böylelikle de hepsini görüyorum.
Evet, pantolonlarımızı mutlaka pantolon askısına asmalıyız. Ben genellikle gömlekler ve ince kumaşlar için daha kadife üstü kaplı ya da normal bildiğimiz askıları tercih ederim. Ama ceketlerimiz, paltolarımız için tahta askıdan vazgeçmem. Gördüğünüz gibi aynı sistem burada da geçerli. Renk sırası ve boy sırasına göre dizmeliyiz ki gözümüz daha güzel algılasın. Bir şey daha var burada. Buruşacak pantolonlarımızı paçadan, daha az da buruşmayacaklarını tepeden asmamız gerekir. Gardırop düzenlemesi yaparken yaratıcı olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunlar dosyalıklar. Ben bunları yumuşak ya da sert clutchlarımı kullanmak için kullanıyorum. Ve çok da organize ve güzel duruyorlar, değil mi? Çekmecenizin dağınık olması bilinçaltınızın dağınıklığıyla eştir. Onun için organizer mutlaka kullanalım ki alacağımızı da güzel alalım. Yerinde olsun. Ayakkabılarımızı mutlaka kalıba koyarak kaldırıyoruz ve yerden kazanabilmek için de böyle üstlü altlı aparatları kullanabiliriz. Dolabımızı açtığımızda güzel kokması gerekiyor. Güzel kokarsa iştahımız açılır ve çok güzel bir kombin yapabiliriz çünkü kendimize. Bunu nasıl sağlayacağız? Güzel kokarak tabii ki de. Bunu sabunlarla yapabiliriz. Her sezon değiştireceğimiz sabun olmalı bu. Sevdiğiniz çiçeğin işte kokusu olan bir sabun alabilirsiniz. Lavantalı, beyaz sabun olabilir. Onları dolabınızın belli yerlerine küçük küçük yerleştirmenizi tavsiye ediyorum. Fakat siyah kıyafetlerde beyaz sabun biraz leke yapabiliyor koyularda. Onun için dikkat etmeniz gerekiyor. Küçük küçük bölebilirsiniz bu sabunları ve her sezon değiştirmeniz gerekiyor. Benim en çok bu siyahları falan engellemesin dediğim koyu kazaklarımın yanına koyduğum şeyse anneannemden kalan bu porselen küçük dolap içi kokusu. İçerisine lavantaları koyuyorum. Küçük delikleri var. Oradan da çok güzel bir parfüm verebiliyor, koku verebiliyor. Bu arada dolap parfümleri var. Dolap parfümlerini de çok seviyorum. Onları arada sıkıyorum. Bunun aynı şeyini, işini gören başka bir şey daha var. Eski parfümlerinizin kapaklarını açarak bırakırsanız gene dolabınızın içerisine güzel bir koku verebiliyor. En son olarak da benim çok kullanmadığım ve hoşlanmadığım bu parfüm şeyleri var. Kokulu çiçekler var. Bunların içerisine küçük yağları damlatarak parfüm gene dolabınızı sarıyor ve çok güzel bir koku veriyor. Fakat dağınık olduğu için bunu çok sevmiyorum ben. En son olarak da kaldıracağımız kazaklarımızı kaldırdığımız gibi bulabilmek için naftalinlemek artık çok eski bir moda. Ne yapmamız gerekiyor? Bu küçük güvesavar tahtaları küçük küçük yerleştirmemiz gerekiyor aralarına ve her sezonda bunları zımparalamamız gerekiyor. Evet, başucumuza gelelim. Başucumuza da tüm ihtiyacımız olanları toplamamız gerekiyor. Her zaman uyandığımızda ya da yatmadan evvel rahat edebilelim diye. Benim neler var? Suyum, mutlaka su içmeliyiz. Kitabım, gözlüğüm, kalem, arada aklıma bir şey gelirse yazabilmek için. Kulaklıklarım, bazen sessiz olmam gerekebilir telefonuma takmak için. Kremim, Akşam kremim, vücut kremim ve tabii ki de kolajenlerim.